Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Yeni ödül yolumuz, sandıklarımız ve çarkımız geldi arkadaşlar. Bunları hep beraber inceleyeceğiz ama incelemeden önce iki farklı hesaptan 0 UC'ye çarklarımızı çevireceğiz.
Çarkı açalım.
Bu iki çarklarımızı çevirelim arkadaşlar. Haydi bakalım.
Aa, direkt 20 tane puanı verdi bize.
Aa, direkt 20 tane puan verdi arkadaşlar.
Çok iyi.
Bu ilerleme puanı şu yukarıda gördüğünüz 10.000'de dolacak diyor. Bu 10.000'de dolduğunda bize çerçeve verecek bir tane. Başka bir şeyler de verecek. Onları zaten videonun ilerleyen kısımlarında konuşacağız. Bir tane de materyalimiz geldi. Şu an ben kendi hesabımdan açıyorum.
Aa, bir tane de materyal.
Daha sonra da kardeşimin hesabından açacağız. Ve bütün her şeyi sizlere göstereceğiz en detaylı şekilde. Çağrı jetonlarıyla da bunu sıfırda açabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani yine iyi yani.
Yani 0 UC'ye açabiliyorsunuz.
Bu mevcut ilerleme dediği ödül yolu puanı. Ha, bu ödül yolu seviyesini ilerletiyor.
Evet, burada 20 tane puan verdi. Bu bizi direkt ödül yolunu arttırıyor.
Bu ek işbirliği puanı da arkadaşlar ne işe yaradığını da göstereceğiz.
Yani ödül yolu alınır mı alınmaz mı derseniz kesinlikle alınır.
Buradan güzel, gayet iyi açılımımızı yaptık.
Hepsini inceleyeceğiz.
Şimdi şunu bir patlatalım.
Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet. Kardeşimin hesabından da açalım.
Evet. Normal çalışmaz.
Şöyle 10 UC'ye de açtık günlük.
Evet, hemen şimdi ödül yolunu incelemeye geçelim.
Hemen diğer hesaba geçelim arkadaşlar. Oradan da bir patlatalım. Evet arkadaşlar, geldik şimdi diğer hesabı buradan da bir açacağız. Daha sonra da direkt normal videoya, inceleme videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, yani full hepsini verdi, bir de 200 puan verdi. Bu mecbur oradaki ilerleme. 350 puanı buradan bunu da açabiliyorsunuz. Her 200'de bir 2 level arttırıyor. Şimdi asıl olayımıza gelelim arkadaşlar. Çark bu şekilde gördüğünüz gibi. Direkt çarkı bastık. 3 seviye yoldaşımızı görüyorsunuz. Hemen yanında 2 seviye. Tamam. Godzilla yoldaşı, alevli Godzilla. Gelen setler. Yalnız babacım çok iyi abi, şu Groza'ya bir baksana ya. Yani bombasını ödül yolunda verecek. Groza'yı çıkartırsanız çok iyi olacak. Şuna baksana. Patlama efektine bak.
Uf,
Gelişmiş suret, ölüm duyurusu. Of be.
çok iyi.
Ölüm duyurusu için alınır. Abi alev püskürtüyor, lav püskürtüyor.
Oha.
Silah değiştirme hareketi burada da var babacım. Yalnız çok iyi. Yağma sandığında görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde Groza'mız burada. Şimdi herkesin merak ettiği bir UAZ vardı abi. UAZ da buraya getirmişler arkadaşlar. Yani 150 defa bilet kullanırsanız, burada 150 defa açarsanız, yani 15 defa onu açmanız lazım. Buradan UAZ'ı alabilmeniz için. Gayet de güzel olmuş. Şimdi ödül yolumuza da bir bakalım hemen şuradan. Şimdi ödül yolunda şu şans şarkını da bir aradan çıkartalım. Burada emojiyi getirmişler arkadaşlar. Bu kırmızı emoji burada. Haberiniz olsun. Onun dışında bu M16A4'ümüzü biliyorsunuz. Şöyle hemen laboratuvarımıza gelelim.
Yani ölüm duyurusu da vuruş efekti. Zaten buraya gelenler bu şekildeydi. Setimiz bu abi. Set çok iyi. Planör arkadaşlar. Planör de güzelmiş bu arada. Tam böyle King Kong falan yazıyor. Motor da buraya geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Emojiyi gösterdik ve en sonunda da tava gördüğünüz gibi arkadaşlar, tava da çok iyi yalnız, tam böyle bir Kong'un parçası var. Şimdi asıl olaycığımız arkadaşlar ödül yolu. Ödül yoluna geldiğimizde burada işbirliği puanı diyor. Buradaki işbirliğinde 5000 puan yaparsanız arkadaşlar Godzilla çerçevesi veriyor size. Bu Godzilla çerçevesini de alabilirsiniz. Burada ilk seviyede bize kask veriyor gördüğünüz gibi. Hemen ilerledik. Seviye 4'te bize süsleme veriyor. Şöyle bir tane de bilet açma hakkı veriyor gördüğünüz gibi. Seviye 7'de molotofu veriyor. Burada molotofla bombayı alabiliyoruz. Çantayı da aynı şekilde veriyor. Çanta da çok güzel ama ya. Yani alınır mı alınır. Hemen ilerledik abi. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi yine bir süslememiz var. Arkadaşlar emojiyi de veriyor 16'da. Herkese iki tane seti verecek bu arada. İki setten ikisini de alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Geldik 20'de iki setten bir tanesini seçebiliyorsunuz. İkisinden birini seçeceksiniz. Daha sonra ilerledik. Burada 23'te el bombasını veriyor. 26'da baltayı veriyor. Balta da çok güzel bu arada. Yani pala vurma efekti var. Ölüm duyurusu çok iyi gördüğünüz gibi. Tam böyle kırmızı Godzilla geliyor. Onun dışında hemen şöyle ilerleyelim. Molly'mizi veriyor dedik ki başa attı lan dur. Evet, ilerlediğimizde de gördüğünüz gibi en sonda da diğer seçmediğiniz seti seçeceksiniz. Buradan da bunu verecek. Yani ödül yolu 600 UC. 2 tane set alıyorsunuz. Balta alıyorsunuz. Gayet güzel. Gayet alınabilir bir şey. Yani alınır mı alınır. Burada görevleri de görüyorsunuz. Zaten görevleri de hepsini yapabilirsiniz. Kimler alacak? Kimler almak istiyor? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.